Sevgili seyirciler, Çubuk'ta gezip tozmaya devam ediyoruz. Hani bazı yerlere gidiyoruz, diyoruz ki işte filancanın başkenti falan diye başlıyoruz ya lafı. Burada da hani turşunun başkenti diye başlayabiliriz. Hakikaten Çubuk'ta turşu çok önemli. Ben de çocukluğumda bir Ankaralı olarak Çubuk'un turşusunu bilirim ve yemişliğim de vardır. Şimdi turşu yapılan bir mekana geldik. Hanımefendileri önce tanıyorum. İsim ne ablam?
Mücella Benli.
Mücella kardeşim.
Übüdiye bendi.
Übidiye.
Benli.
Senin ismin de var ya benimki gibi zor.
Öyle zor oluyor. Babaannemiz koyduğu için rahmetli.
Bak ne diyorlar mesela değişik Ubudiye'ye mesela farklı ne söylüyorlar mesela?
Her şey söylüyorlar. Übüş diyorlar.
Mesela benimki var ya Gafur mesela Gavur diyorlar.
Hepsini diyorlar. Übüş diyorlar. Başka bir türlü diyorlar. Hepsini de evet.
Ibudiye, Ubudiye, Ya bu zor zor bu.
O bu diye diyorlar. Her türden hepsine açız yani isim olarak.
Şimdi isimlerin anlamları güzel oluyor ama koyanlar da biraz lütfen yani çocuklarının e, rahat etmesini sağlasınlar. Ben bu işten mağdurum yani. İsmim güzel, manası güzel ama sıkıntılı oluyor.
Evet.
Seninki de muhtemelen manası güzel.
Benimkinin de manası çok güzelmiş. Rahmetli babaannem koymuş ama tabii biz şimdi sıkıntı yaşıyoruz isimde.
Annenin adı ne yavrum?
Übüdiye.
Aferin. Senin adın ne?
Zübeyde.
Zübeyde. Tamam. Zübeyde anneni desteklemeye geldin galiba turşu işinde.
Evet.
Tamam. Bilmediği bir şey olursa senden yardım istiyorum. Tamam. Peki. Şimdi hanımlar turşu kuracağız.
İnşallah.
Şimdi evde kuran hanımlar da var ya.
Evet.
Hani onlara da bir faydamız olsun ya. Sırayla başlıyoruz. Turşuya nereden başlanır? Önce senden başlayalım. Yani ne yapmak lazım?
Tamam. Önce en meşhur salatalık.
Önce pazara gitmek <laughs> lazım.
Evet.
Paran yoksa, paran yoksa cebine para koyman lazım. Pazara gideceksin. Pazarda ne yapacaksın?
Pazar, pazara da gidilir veya tarlalara da gidilir. Güzel işte oradan salatalıklar alınır.
Tamam. Tamam.
Valla salata eğer ki karışık istiyorlarsa domates, biber, lahana, havuç, kırmızı biber.
Domates alınır.
Ama yalnız defne otunu unutmamak lazım.
Şimdi malzemeyi pazardan aldık.
Evet.
Getirdik, koyduk. Sonra geliyoruz, bir de su faslı var. Susuz turşu olmadığına göre.
Evet.
Nasıl bir su kullanacağız turşuda?
Ya bizim çubuğumuzun suyu doğal olduğu için, kuyularımızdan çıktığı için ondan sonra çeşmeden kullanmıyoruz.
Tamam. Yani güzel, güzel klorsuz su kullanacağız.
Çeşmeninki klorlu. Evet, çeşmeninki klorlu olduğu için hani biraz salatalıklarımızda erime oluyor, yumuşama oluyor.
Tamam. Peki anlaşıldı. Klorlu vesaire kireçli klorlu şu bu su kullanmıyoruz. Güzel bir su kullanıyoruz. Doğru mudur?
Evet, evet.
Doğru. Peki nasıl bir tuz kullanıyoruz? Yani normal bildiğimiz kristal tuz mu, kaya tuzu mu?
Deniz tuzu.
Deniz tuzu.
Evet.
Vay. Demek sevgili seyirciler denize gidiyorsunuz, tuzu değil tabii öyle.
Öyle değil tabii.
Deniz tuzunu satın aldılar.
Satın alıyoruz.
Evet.
Tabii o deniz tuzumuz bize me- şey gibi oluyor, yuvarlak yuvarlak. Normal yemeklik tuz gibi olmuyor. Aslında yemeğe de kullanılıyor.
Tabii daha daha büyük kristaller oluyor.
Hı hı.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra ilk başta salatalık eğer ki karışıksa önce azıcık salatalık koyuyoruz.
Evet.
Onun üstüne azıcık domates, azıcık lahana, azıcık biber, tekrar birazcık Daha salatalık.
Evet. Evet. Bir dakika, bunun bir sırası var ama değil mi? Mesela salatalık en altta olmalı. Domates en üstte olmalı mı yoksa en altta domates?
Yok, fark etmez.
Fark etmez ha.
Fark etmez. Nasıl isterseniz.
Ama mesela diyelim ki domates daha ağır
Evet, o üst kapak da olursa biraz kapağı kapatılmaz.
bastırır.
Hı.
Ha. Peki o zaman bir şey daha sorayım. Bunları dizdik. Dizdikten sonra ne yapalım?
Evet.
Onu bir devam edelim, sonra soracağım.
Bunların hepsini döşedikten sonra suyumuzu koyarız. Azıcık, yani aralarına sarımsak koymayı da unutmayalım.
Evet, birkaç diş. Kat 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 kat.
Sarımsak, evet, altına, ortasına, üstüne sarımsakları koyalım.
Evet. Tamam.
Suyunu da koyduktan sonra azıcık üstüne dereotu.
Dereotu koyacağız.
Evet, birazcık da defne yaprağı, birkaç da karabiber.
Defne yaprağı koyacağız. Evet.
Ondan sonra da suyunu koyduktan sonra kapağını kapatıp
Karabiber toz olmayacak, tane karabiber olacak, doğru mu?
Tane karabiber olacak, evet.
Yani tane karabiber göstereceğiz onları sonra.
Şöyle
Peki, her şey hazır.
tamam.
Malzeme hazır.
Evet.
Ondan sonra suyumuzu da koyduk. Bu dediklerinizin hepsini de yaptık. Kapağı da kapattık.
Kapat, kapağını da sıkıca kapattık.
Tamam, bunu nerede bekleteceğiz? Güneşli bir yerde mi? Kuytu bir yerde mi?
Güneş almayan serin bir yerde.
Gün... Evet, güneş almayacak, serin yeri olacak.
Güneş almayacak. Serin bir yerde. Ağzı da kapalı olduğu sürece hiçbir şey olmaz. Erime falan yapmaz.
Ortalama bir turşu, bu kurduğunuz turşu, seyircilerimizin gördüğü kurduğunuz turşu ne kadar zamanda yenilecek hale gelir?
Evet. Evet. Hı hı. Bir yirmi yirmi beş günde falan yenilecek hale geliyor. Yani o bir ayda dursa daha güzel olur.
yirmi beş gün. İda, ideali bir ay.
Bir ay, evet.
Yani bir otuz otuz beş gün olduğu zaman turşu lezzetli olur.
Hı hı. Evet. Evet.
Peki turşu neyin yanına yakışır sizce? Mesela önce size sorayım. En çok neyin yanına yakışır? De ki mesela kuru fasulye yerken turşu olacak.
kuru fasulye, bulgur pilavı mutlaka yanına turşusuz olmaz.
Turşu olmalı bence de kesin.
Mutlaka da çubuk turşusu olması lazım. Çünkü çubuk insanları bu turşunun içine sevgisini katarak kurduğu için daha lezzetli oluyor.
Ha. Baba baba bunlar var ya derslerinde çalışmışlar ha. Ne diyor bunlar ya Zübeyda? Ha?
Doğru söylüyorlar.
Zübeyda diye bir şey yok. Zübeyde değil mi? Zübeyde doğru söylüyorlar değil mi? Sen de yiyor musun turşu? En çok hangi turşu seviyorsun?
Hepsini.
Hepsini, vay uyanık vay. Peki demek ki e, kış yemeklerinin yanına ete vesaire şuna buna da e, güzel bir çorbanın yanına da turşu yakışır değil mi?
Evet, evet.
Anladım.
Makarnaların, pilavın, evet.
Makarnaların, pilavın vesairenin de yanına. Turşu sonuçta sofraya e, yakışır.
Evet, böreklerin yanında falan da çok güzel oluyor. Yani her zaman yenilecek bir şey turşu.
Peki o zaman e, tamam, o zaman yapılacak şey şu.
Yani kışın sürekli bulunacak.
Turşuyu anlattığımıza göre bir turşuyu kuracağız. Sevgili seyircilerimiz de görecek. Sonra kalanlar varsa ben size soracağım. Hadi buyurun kızlar.
İsim ne abi?
Ya Hasan Hüseyin Benli.
Hasan abi, siz turşucusunuz galiba.
Ben turşucuyum, imalatçıyım. Aynı zamanda Çubuk Turşucular Kooperatif Başkanıyım.
Ha, vallahi billahi tallahi şimdi öğrendim namını. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun efendim. Bizim turşu kooperatifimiz var.
Ee, iyi kooperatifleşmişsiniz. Ha, çok iyi bir şey yapmışsınız abi.
Evet, kooperatifimiz var yani.
Vallahi bravo.
E, e, çok güzel çalışıyor.
Şahane. Şimdi zaten onu soracağım. Ürettik de bunu satmak lazım abi. Yani malı ürettin, nasıl pazarlıyorsunuz, nerelere satıyorsunuz, kimler tüketiyor çubuk turşusunu? Türkiye'ye mi satıyorsunuz, dünyaya mı satıyorsunuz, Ankara'ya mı satıyorsunuz? Anlat bakalım başkan, buyur.
E, Türkiye genelinde seksen bir vilayetinde çubuk turşumuz var.
Var, güzel, çok güzel.
E, genellikle zincir marketlere veriyoruz.
Veriyorsunuz. Zincirler de var, marketlerde var.
Zincirler de var. Yani normal marketlerde var.
Var, güzel.
İşte açık satıyorlar, kavanoz satıyorlar.
Güzel. Hangi boylarda olur mesela?
Ya iki kilodan istediğini istediği kiloda alır.
Açık satarlarsa istediğiniz kiloda alırsınız. Yani iki yüz elli gram da alırsınız, iki kiloda alırsınız.
Evet, evet. İşte bir kiloluktan işte cam kavanoz var.
Kavanozlar ya da bu tür cam kavanozlar.
Bir kiloluktan bir kilo, iki kilo, üç kilo, beş kilo ya on kilo hepsi var.
Bir de mesela restoranlar alıyordur. Onlar on kiloluk almaz da adam yirmilik teneke alır.
yirmilik teneke alır. Ya onlar da yirmilik teneke alıyor.
Anladım. Hatta fıçı alır, ne bileyim ben. Alır yani.
Açık dökme de istiyorlar. Onu da fıçıyla alıyorlar tabii.
Dökme diyorsunuz, veriyorsunuz. Peki ortalama turşu fiyatı nedir abi?
Ya iki, iki ile işte iki buçuk, üç lira civarında. Yani numaraya göre işte karışık olduğu zaman kilosu iki lira.
Evet.
Normal sıfır numara olduğu zaman işte kilosu iki seksen veya üç civarında.
Sevgili seyirciler, yani iyi turşu bulursanız evde turşuyla uğraşmaya değmez açıkçası. Söyleyeceğiniz bir şey yoksa geziyorum, tozuyorum.
Ya Allah işini gücünü rast getirsin.
Senin de abi, Allah bol kazanç versin.
Amin, amin, amin cümlemizinkini.
Sizin kazancınız bu ülkenin kazancı.
Aynen o şekilde, doğru söylüyorsun.
Efendim geziyoruz, tozuyoruz, çubuktayız.
Buraya gelip de bizi böyle turşumuzu seçtiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim, rica ederim. Güzelliklerin peşindeyiz. Çubuktayız, geziyoruz, tozuyoruz, turşu yiyoruz.